Evet arkadaşlar. Bugün domateslerim çıkmış benim. Bak. Bakın. Aa, bakın burada da var.
Evet arkadaşlar, biz okula geç kalıyoruz. Var mı bir şey?
Bakın.
Evet arkadaşlar, biz okula geç kalıyoruz.
Böyle domatesim var benim. Hatta bir tane daha var. Evet. Buldum buldum. Heh. Ha bak şurada da var bak bir tane şöyle uzaktan. Aa bak. Ehe. Bak gösteriyorum. Burada da var. Hatta burada da domateslerim var. Hatta şurada aslan ağzımız bile var. Dur şöyle çekeyim. Bak şu domatesin arkasına kalıyor. Bak şu çiçekleri görüyor musun? Pembe. Ha işte o pembe çiçekler aslan ağzı deniliyor ona. Sebebini ile göstereceğim. Şimdi göstereceğim sebebini. Bekleyin, burada bizim çiçeğimiz de var. Annemin en sevdiği çiçeklerden biri. Bakın burada ağacımız var. Ağaç. Ama birisi buraya cips atmış. Bunu sonradan alacağım. Birisi cips atmış oraya. Cips atmış da. Şimdi göstereceğim neden onun sebebini. Bak gösteriyorum. İşte bu. Bak. Buradaki bir tane bak burada var, bir tane varmış. Bak mesela oraya kesinlikle güneş ışınları gelmiyor. Aa bak. Çiçek var ya. Çiçeğe böyle böyle sıktığında ağzı açılıyor bak. Kıpırdıyor, görüyor musunuz? Kıpırdıyor. Bu yüzden öyle. Böyle işte böyle. Burası da bizim bahçemiz. Burası da Menekşe ablamın bahçesi burası da. Böyle. Hatta burada gülü de var.
Evet arkadaşlar, geç kalıyorum.
Gülleri de var.
Kızıma böyle tatlı bir model yaptım. Evet kankiler.
Öyle. Burası da Menekşe ablamın bahçesi işte böyle.
Oh yeah, oh yeah.
Hatta bakın şurada ağaçımız var.